Arkadaşlar, Cumanız mübarek olsun ve iki bin beşe de geldik. Yine yılınız kutlu olsun. Bugün Mama Ball'dayız. Sesim anlaşılmıyor da anlaşılmasın. Bana ne zaten. Bunu oynamayacaktan zaten. Ee, P S'din kursum vardı. Gol attım. Birisi sağ, sağ taraf orta noktaya attım. Bir tanesi de aya gelen, yüksekten gelen topa da kafayla vurdum. Çok güzel bir golle. Takıma ben taşıdım iki bir. O bir golü de nasıl attılar ben de hatırlamıyorum yani. iki sıfır, iki bir öyle filan. Kimse atamadı. Yani iki golü de ben attım. Takımı ben taşıdım. Birinci gol attığımda bir sürü pozisyon yakaladım. Ama hiçbirine gol atmadım. Sonra izleyenler oldu. İzleyenler böyle uy u oha yu yu diyorlardılar. Ondan sonra sen oynamayı bırak dediler. Ben de birkaç dakika sonra golü buldum. Herkes böyle oy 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 oha dedi yani. Yani böyle sus işareti yapacaktım. Ama hani ben şeyime bıraktım yani. Evet, İlhan. İlhan Mansız. O çok güzel. O! Oy! Ee. Yes! Hatayı affetmem. Hatayı affetmem oğlum. Bas bas bas.
Kendi kaleme atmayacağım, sakin. Oo, direkt. Oo. Yes! Sen de son son. Oo! Oy! Oo! İntikamını da bu adamdan aldım. Önceki maçta benim hakkımdı. Siz duymuyorsunuz da ben video
Oğlum ne iş lan? Niga oldu bu.
E, aynen.
çekiyordum.
Aynen, çok fena
E, yandım abi.
Arka plandaki şeyi silerken de şey de gitti.
taktı.
Atamayacağım diye korktum var ya. Oo, çok önceki oldu. yüz iki elmas. Elmas'a ne aranıyor acaba ya? Elmas almak istiyorum. El, bir şeyler almak istiyorum. altmış bir, altmış bir, altmış bir, altmış bir, altmış. Bir tane daha oynayacağım. Sonra bitireceğim. Oo. Atamadılar lan. Aa, boş adamlar ya. Adam golün çalınmasına üzülmüş. Ben buna üzülüyorum vallahi. Değişik vallahi ya. Lan. Oha, bu takım aynı lan. Yes. Uuu. İntikam. İntikam böyle kazanılır oğlum. Ne oldu, önceki maç aldılar. Şimdi Sen ne yapıyorsun ya? Lan. Abi üçlü olunca herkes çıkıyor abi, bu ne ya? Neyse bir bir. Tamam. Of, çok güzel pas verdim. Oo. Oo, bomboş. Bomboş koş. İntikamı nasıl aldım ya? Orada kim var Allah'ını seversen ya. Bomboş, bomboş. At artık. Atamazsan gaysin. Atamazsan gaysin. Lan. Kafayı yedim var ya. Of. Çok güzel çıkardım. Oh, kaleyi. Kaleye bak. Of, Anna. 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 Vur. Senin am. Oh. Abi bari atamıyorsun, kaleye geç ya. Ver ver. Oo. Oo abi böyle olmaz ya. Son dakika gol atar mıyım lan? Bu iki, iki bin beşin ilk videosuydu. Yarın gelecek. Pazartesi bir hafta sonra, bir iki hafta sonra video çekeceğim. Çünkü yazıları başlıyor. Şu anda siz izler misiniz, izlemez misiniz bilmiyorum ama Yani pazartesi sınav var. Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bir hafta daha var. Bir hafta, iki hafta daha var. İki hafta normal okul var. Yani sınavlı gün değil yani. Onu anlatayım. Ondan sonra iki hafta şey yapıyorsun. Sonra on beş hafta tatil. O zaman video gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi. Sınavlar da gelmiyor. Sınav haftaları gelmiyor. Şu anda sınav haftası sayılır mı? Şu anda benim için sayılmaz. Ama diğer sınav sınıflara sayılır. Neyse, çok boş yaptım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.